Merhaba arkadaşlar. Bugün şu aldığım tabii sürpriz yumurtayı deneyelim. İki tane var içinde. O zaman hadi başlayalım. Sıkacağım. Şöyle bir tane yumurta çıktı. Bunu mu alsaydım yoksa bunu mu? Neyse fark etmez. İkisi de aynı ama içindekiler farklı. Evet. Şöyle. Yırtarak açalım. Neyse hemencek kıralım. Gösteremedim. Şöyle. Biraz tadına bakalım. Hı. Çok güzel. Evet. Bu burada dursun. Şimdi en önemli yerine geldik. Açıyorum. Böyle açtım. İçinden çok güzel bir şey çıktı diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır. Şimdi. Ah. Bu ne? Çıkan şeye bakın. Şimdi şöyle bir şey. Bana hangisi çıktı? Bana S04 çıkmış. S04. <clears throat> Bu çok basit. Hemen yapalım hatta. Tersi düz mü çok anlayamıyorum. Böyle oldu. Evet. Ve şuraya koyuyoruz galiba. <laughs> Arkası da şey diyecekler. Böyle oluyor. Şey ile arkadaşlar hala aklıma gelmedi. Scooter değil ya, scooter. Yok değil. Elektrikli bir şeydi ama adını unuttum. Böyle yapıp ters de takabilirim. Direksiyon da var. Hem de doktor. Direksiyonu şurada. Win win win. Neyse. Boş yapmayalım. <clears throat> Şimdi şu kutudan hemen içine koyalım. İçine sığmıyor. Kediciyi ayırıyoruz kutusundan. Böyle koyuyorum. Bu bunun da tamam. Bunu açtık. Şimdi sıra ikincide bunu. Kutu kokuyor. Bu kokuyor yani. Normal diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bunu